Evet, seni tanıyalım.
Benim adım Hayat, soyadım Keskin. Boğazköy'de yaşıyorum.
Evet.
Okulum Learn Primary School.
Evet.
Tekvando'yu çok seviyorum. Amacım Avrupa Şampiyonu olmak ve bütün arkadaşlarıma tavsiye ediyorum bu sporu çünkü çok güzel bir spor.
Teşekkür ederiz. Senin derecen var mı? Şimdi katıldın mı hiç uluslararası yarışmalara?
Katılmadım çünkü nedir 2013'te geldim ama inşallah İtalya'ya götürecekler.
Canım benim, başarıların devamını dileriz. Evet, sizi seninle de son bir röportajımızı yapalım. Bu arada hiçbirini atlamak istemiyoruz. Her biri çok değerli ve çok başarılı. Nasıl diyeyim? Öğrenciler mi diyeyim artık, sporcular diyeyim öyle. Lisanslı sporcular, sizi tanıyalım.
Ben Yaren, 17 yaşındayım.
Soyadını Yaren?
Eriz.
Elis. Hı.
Tekvando'ya başlayalı 1,5 ay oldu ama hayatımın çok büyük bir parçası oldu. Benim için çok değerli. Beni mutlu eden, rahatlatan çok önemli bir spor bence.
Neden seni bu kadar mutlu ediyor? Çünkü çok önemli bir yaştasın. 17 ve tekvandoya başladın. Özellikle yaşıtlarına senin mesaj vermeni istiyorum. Neden tekvando yapsınlar?
Tekvando yapmak bizi rahatlattığı gibi fiziksel açıdan da güçlendirir. Bunun yanında diğer kötü alışkanlıklarda ne bileyim gezmeye, gece dışarı çıkmaya vakit ayıracağımıza bu gibi faydalı şeylere ayırsak hem bize daha faydalı hem de yurt dışında Kıbrıs'ı, adamızı temsil edecek önemli bir spor olduğu için çok önemli.
Hem fiziksel hem ruhsal gelişme sağlıyor, disiplin sağlıyor. Dolayısıyla uluslararası da çok iyi bir federasyon, başarı elde etmeye şans tanıyor eğer iyi çalışırsa.
Evet, Avrupa'da bizi tek temsil eden federasyon bu federasyon zaten.
Ve de KKTC olarak, değil mi?
Evet, KKTC olarak.
Çok güzel. Demek bazı şeyler aşılabiliyormuş. Çok teşekkür ederiz katıldığın için. Ve yanımızda bir şampiyon daha var. Evet, ismini alalım.
Atakan.
Soyadın Atakan.
Ergin.
Atakan, senin derecen dünya şampiyonu.
2007, 2013 ve 2004.
Duyuyor musunuz? 3 senede dünya şampiyonluğu var Atakan. Atakan, seninle gurur duyuyoruz önce, onu söyleyelim. Ne zaman başladın?
Ben 4 yaşımda başladım.
4 yaşında. Şu anda kaç yaşındasın?
17.
17. Sen diğer arkadaşlarına ne farkın var Atakan? Sence kendi 17 yaş grubunla, sınıftaki arkadaşlarınla, spor yapmayanlarla kıyasladığında ne fark görüyorsun?
Daha çok sağlıklı diye düşünüyorum. Yaş ilerledikçe spor yapmanın daha çok gerekli olduğunu fark ettim.
Evet.
Bazı sakatlıklardan. Böyle.
Konsantrenin daha iyi olduğunu fark ediyor musun?
Evet. Çünkü antrenmanda sadece tek bir şeye hedeflediğin için konsantre gelişir.
Çok güzel. O zaman bu derslerine de olumlu etkiliyor olması.
Evet. Evet.
Okul başarın nasıl?
İyidir.
Tamam. Tebrik ediyoruz seni. Başarıların devamını dileriz. Yanımda federasyonumuzun başkanı var. Öncelikle sizi tanıyalım hocam.
Beni hala tanımıyorsanız <laughs> yandınız o zaman.
Ben tanıyorum. Ne denir? Seyircilerimizin tanınması için. İsminizi, soyadınızı.
Ben federasyonun başkanıyım.
Evet.
Ben size benden ziyade Kıbrıs'taki tekvando ile ilgili bilgi vereyim.
Evet.
Kıbrıs'taki 5 yerleşim bölgesinde lisanslarını vize yaptırmış 7200 tane tekvando, karate ve budocu var. Bunların 1000'i yarışmalara katıldı geçtiğimiz yıl içerisinde. Ve öyle bir takıma sahibiz ki geçtiğimiz yıllarda arka arkaya Avrupa şampiyonu, Avrupa Kupası şampiyonu, Dünya Kupası şampiyonluğu ve Dünya şampiyonluğunu kazanan bir takımdır. Bunun nedeni de çocukların disiplinli çalışmaları ve haftada 5 gün antrenman yapmalarıdır. Yine önümüzde Avrupa Şampiyonası var. Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Her gün bu salonda 2 saat çalışıyoruz. İnanıyoruz. Zaten bu müsabakalara kendi kimliğimizle, kendi bayrağımızla katılıyoruz. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak katılıyoruz.
Tekrar tebrik edelim. 2013'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak Dünya Şampiyonu Kupası ile ülkemize geri döndüğünüz için ayrıca teşekkür edelim.
Ülkemizde düzenledik. Geçen sene Kıbrıs'ta yapıldı tabii. Dünya Federasyonu Başkanı, bütün ülkelerin temsilcileri geldiler ve Dünya Şampiyonası burada yapıldı.
Bütün ülkelerde katıldı aynı zamanda.
Katıldılar, katıldılar. Lefkoşa'da Atatürk Spor Salonu'nda yapıldı. Kıbrıs'ta 5 ayrı bölgede yapılıyor bu spor. Hepsinde de başarılı gençler var. Disiplinli gençler var. Bunların uluslararası alana açılmasındaki tek kapı diyeceğim bu. İnşallah çocuklarımız bunların devamını getirecekler.
Ben size kişisel görüşümü söyleyeyim. Hepsi çok parlak, hepsi çok muhteşem, disiplinli çalışan çocuklar olarak gözüküyorlar. Dolayısıyla sizin başarınız, federasyonun başarısı, Endorfin aracılığıyla da bunu verebildiğimiz için biz çok mutluyuz şu anda. Bizi kabul ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Evet, size Endorfin olarak çok tatlı bir başka program yapmaya çalıştık. Biliyorsunuz her Endorfin sonunda neler hissettiğimi size aktarmaya çalışıyorum. Bugün burada gerçekten çok gurur duydum. Bu gördüğünüz her yaş grubundan güzel sporcu çok güzel başarılarla ülkemizi dünyada temsil etmiş bulunuyor. Her şeyden önemlisi çok ciddiyetle ve severek bu sporu yapıyorlar. Hepsi de çok memnun. Federasyonun katkılarından çok memnun. Severek devam ediyorlar. Dolayısıyla şu anda bizimle beraber onlar da aslında kapanışı yapıyorlar.
Saygılarını belirtip kapanışını yapacaklar. Biz de Endorfin olarak size ülkemizdeki farklı, ekstrem, alternatif bütün sporları tanıtmaya çalışacağız. Bizi izlemeye devam edin. Size çok değerli ve güzel sporları her hafta farklı şekillerde, farklı yerlerde vermeye devam edeceğiz. İyi günler.